Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Hobilere hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu sabah saat dokuz civarı bu videoyu çekiyorum. Sizlere salonumda bulunan çiçek köşelerimi göstermek istiyorum. Hem de salonumda ne tür çiçekler bakıyorum onları sizlere tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum. Şimdi e, güneş alan bir yerdeyiz. Buradaki çiçeklerim ilk sabah güneşini alıyorlar. Hangi tür çiçeklerim var? Böyle gördüğünüz gibi ilk olarak dikenler tacı çiçeğimi sizlere göstermek istiyorum. Burayı çok sevdi. Bayağı uzun süredir burada, hiç yerini değiştirmedim. Sürekli çiçekli, böyle sürekli çiçek açıyor. Bakın burada da tomurcukları gelmeye başlamış. Şöyle pek çok dalı var. on tane falan, yaklaşık on tane falan dal yaptı. Bakın şöyle şu aralarda şu şekilde dalları var. Hemen yanında A yüz bir marketten iki üç hafta önce aldığım kalonşalarım var. dokuz doksan T L'ye almıştım bunları. Benim aldığımda tomurcukluydular. Bakın çok güzel açtılar. Bir tanesi böyle açık pembe. Bir tanesi de burada bakın kırmızı renkte. Ama gerçekten çok güzel. Şöyle alayım. Yine bunlar da güneş gören yerdiler. Çok güzel çiçeklerini açtı. Bakın şöyle. Şuralardan yapraklarından koparıp şöyle diplerine de dikmiştim ben. Yine aynı şekilde pembenin de. Çünkü biliyorsunuz ki bilmeyenler de vardır tabi. Kalanşo çiçeğini yaprağından da çoğaltabiliyoruz. Onları sizlere göstereceğim. Biraz daha geçsin. Birlikte köklenip köklenmediklerini kontrol ederiz. Hemen burada böyle para çiçeğim var. Şöyle onu da sizlere göstereyim. Tam buraya güneş vurduğu için tam çiçekler net görünmüyorlar. İlk sabah güneşini alıyorlar. Burada da ithal dikenler tacı çiçeğim var. Bunu ben bir ay önce falan diktim. Bu yerini sevdi, güzel alıştı, tuttu da. Yine çiçeklerini bekliyorum. Bunun çiçekleri bayağı büyük büyük açıyorlar, minik değil. Hemen burada yanında da minik telgraf çiçeğim var.
Bu da bir ay önce falan diktim ben. Çok güzel uzamaya başladı. Böyle bakın sarkmaya başladı. Onları böyle buraya konumlandırdım. İlk sabah güneşi alan bir yerdeler. Hemen burada da bir çiçekliğim var. Onun üzerindeki çiçeklere de bir bakalım. Şurada yaprağı güzel çiçeğim var. Bu çiçeğim gerçekten coştukça coşuyor. Burada ilk sabah güneşini alıyor. Bol bol suluyorum. Toprağı kurudukça suluyorum. Güneş alıyor. Bu kadar. Bakımında özel bir şey yapmıyorum. Çok güzel büyüdü. Burada hemen yanında bakın böyle selvi begonya var. Böyle benekli yapraklı. Bunun boyu çok uzuyor. Şimdi benimkisi daha yeni yeni uzamaya başladı. Bu yaz boyu çiçekliydi. Artık çiçeklerini döktü. Şimdi boya ve yeni yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Hemen burada yanında da böyle minik yapraklı, değişik yaprakları olan bir yaprak güzeli çiçeğim var. Şöyle onu da sizlere göstereyim. Bu da sürekli boya gidiyor. Hemen onun yanında ise kırmızı süt ağacı çiçeğim var. Süt ağacı kaktüsüm var. Şöyle. Ben kamerayı güneş ışığına karşı tuttuğum için çiçekler siyah siyah görünüyorlar. Bu şekilde hemen altında da çiçeklerim var. Burada bodur kılıç çiçeğim var. Hemen yanında kohlera çiçeğim var. Hemen yanında böyle parlak Mustafa dikmiştim. O var. O da çok güzel tuttu. Büyümeye başladı. Burada da barış çiçeğim, yelken çiçeğim var. Bakın şöyle. Ben bunu sürekli böyle çeviriyorum. Çünkü yapraklarını böyle güneşe karşı çeviriyor. Sonrasında ben tekrar bu tarafa doğru çeviriyorum. Aynı yöne doğru büyümesin diye. O da böyle çok güzel çiçekler açtı. Şimdi tekrar çevireyim ben. Evet, salonumun şu köşesinde de hemen yine ilk sabah güneşini alan bir e, çiçeğim var. Bunun ismi ise dev telgraf çiçeği. Ahtapot çiçeği de deniliyor. Şöyle parlak parlak yaprakları var. Çok sıcaklarda tabii bunun da yaprak uçları bu şekilde kurumaya başlamıştı. Şimdi artık yeni gelen yapraklar güzel, havalar serinlediği için. Hemen şurada da yine salonda bir çiçek köşemde bu tarafta var. Burası da yine ilk sabah güneşini alıyor. Bakın bu şekilde. Burada patos sarmaşığı çiçeğim var.
Bu şekilde yaprakları gerçekten çok güzel. Böyle uzamaya başladı da daha da uzarsa daha da yükseğe kaldırırım. Şimdilik burada iyi, keyfi, rahatı iyi, güzel büyümeye başladı. Hemen yanında ise kauçuk çiçeğim var. Kauçuk ağacım var şu şekilde. Şöyle lambaderimin şu kısmına konumlandırdığım yeşil telgraf çiçeğim var. Bu da yine ilk sabah güneşini alıyor. Telgraf çiçekleri böyle ışık alan, çok güneş ışığını direkt almayı sevmeyen çiçeklerdir. Böyle güneş ışığını hafif alması yeterlidir. Perde arkası güneşi. Uzun süreli güneş ışığı almasına da gerek yok. Böyle benim salonumda ilk sabah güneşini alıyor. Sonrasında bu şekilde zaten cam kenarında sürekli ışıklı bir yerde. Hemen burada lambaderimin alt kısmında da şöyle kurdale çiçeğim var. Onu da sizlere yaklaştırayım. Bakın böyle çok güzel. Yaprakları nasıl süzülüyor, hareketleniyor. Gerçekten çok güzel. Yine bu kurdele çiçeği de ilk sabah güneşini alıyor. Sonrasında zaten cam kenarında sürekli ışık alan bir yer. Evet, şimdi buradan şu tarafa geçelim. Bu tarafta da bir çiçek köşem var. Şöyle. Burası da yine hem bu taraftaki camdan hem şu taraftaki camdan ışık alıyor. Hem de bu taraf akşam güneşini alıyor. Burada da melek kanadı çiçeğim var. Bu çiçeği de gerçekten çok seviyorum ben. Benim evimi de burayı da çok sevdi, bulunduğu yeri. Şu şekilde. Hemen alt kısmında da arake palmiyem var. Dağ palmiyesi. Bu bodur olanından şöyle çıkartayım. Bakın böyle. Evet, benim salonumdaki çiçek köşelerim bu şekildeydi. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.